Dün Deniz Seki tahliye oldu ve özgürlüğüne kavuştu.
Yaşasın.
Önce şimdi nasıl kavuştuğunu izleyelim, ondan sonra yorumlarımıza geçelim.
Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden soramadı.
Deniz Seki sırtında gitarı, elinde güverciniyle özgürlüğe adım attı. iki bin on dört yılından bu yana Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde bulunan Deniz Seki dün itibariyle yepyeni bir hayata adım attı. iki yıl altı aydır kaldığı hapishane hayatını geride bırakan şarkıcıyı ailesi, nişanlısı ve hayranları yalnız bırakmadı. iki bin dokuz yılında uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan Deniz Seki, uyuşturucu ticareti yapmak suçlamasıyla mahkemeye çıkmış, görülen ilk davada serbest bırakılıp hakkında tutuksuz yargılama kararı verilmişti.
Korkulan gerçek olunca gözyaşım kurumuyor.
Ee, bir ha, ha, hata yaptım hayatımda. Hatalar e, telafi edilmek adına yapılır.
Daha sonra mahkeme Deniz Seki hakkında verilen kararı bozmuş ve şarkıcı yedi buçuk ay hapis cezasına çarptırılmıştı. İlk duruşmada tahliye olan Deniz Seki içinse iki bin on dört yılında yeniden yakalama kararı çıkmıştı.
Ne aşklar ne de itiraflar, ne adres ne boş sokaklar.
Beş buçuk aylık kaçış döneminden sonra İstanbul Esenyurt'ta yeniden gözaltına alınan şarkıcı iki bin on dört yılından bu yana Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevindeydi. Cezasını dün itibariyle tamamlayan Deniz Seki için karanlık günler artık geride kalmıştı. İlk olarak sabahın erken saatlerinde kardeşi Serkan Seki ve nişanlısı Faruk Salman cezaevine gelerek Deniz Seki'nin eşyalarını kartonlarla arabaya taşıdı.
Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz.
Deniz Seki beyaz güvercin uçurdu. Uzun bir bekleyişin ardından cezaevinden çıkan şarkıcı serbest kaldığı ilk anlarda hem sevgi seli hem de izdihamla karşılandı. Deniz Seki kendisini yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederken elindeki beyaz güvercinleri gökyüzüne bıraktı ve çok zorlu bir yolculuktu açıklamasında bulundu.
Bilsin tabii. Sen söyleyen ben dinleyen rahat tabii.
Tamam, şimdi söyleyin söyleyeceklerinizi.
Arkadaşlar, e, bir kere Allah'ıma Allah'ıma çok teşekkür ediyorum bu kadar güzel bir sevgiseliyle karşılaştığım için. Hepiniz gelmişsiniz, zahmetler etmişsiniz. Bunca zaman sesim oldunuz, sözüm oldunuz. Beni dimdik ayakta durmamız, benim dimdik ayakta durmamı sağladınız.
Deniz Seki yarın düzenleyeceği basın toplantısıyla yaşadığı bu zorlu sürece dair tüm ayrıntıları sevenleriyle paylaşacak.
İnsanın ömrü bir kere dünyaya gelince, kalp kırılınca, içinde yen kalınca.
Evet, sırtında gitarıyla böyle özgürlüğe ilk adımı attı Deniz Seki ve dün akşam da e, Mecidiyeköy'de bir otele, zaten hemen oradan minibüste Mecidiyeköy'de bir otele gittiler ve Mecidiyeköy'deki o otelde e, konakladı. Dün özgür olarak ilk gecesini Mecidiyeköy'de o otelde yaşadı Deniz Seki.
Evet, onu Allah kurtardı. Geçmiş olsun Denizciğim. Aslında biz dün vermek istedik ama tabii geç çıkınca veremedik maalesef ve çok da üzüldük. Çünkü bu anlarını biz de paylaşmak istedik o an için. Ama önemli değil, artık sevdiklerine ko- kavuştu, nişanlısına kavuştu, ailesine kavuştu. Bütün seven, ne kadar insan böyle günlerde sevildiğini gördüğü zaman ve destek aldığı zaman çok daha mutlu oluyor.
Evet.
Yeni bir hayat başlıyor artık.
Şimdi cezaevinde ilk çıktığı görüntülerde tabii ki e, hemen dikkat çekici bazı şeyler vardı. Mesela saçına e, böyle bir takım süsler yapmış. Muhtemelen el işi ve cezaevinde ördüğü, değil mi?
Evet, orada yap. Evet, evet, evet.
Öyle öyle bir şey muhtemelen.
Hepsini yap, orada yap, yapmayı öğrendim.
E, öyle bir şey var. Boynunda e, Faruk, e, eşi, e, nişanlısı e, Faruk Salman'ın adı Faruk ve Deniz yazıyor ve ortasında da sonsuzluk işareti var. Hani daha geçen hafta burada ayrıldılar. Yok Faruk Salman gitmedi, gitti bilmem ne, şöyle oldu böyle oldu diye ilişkilerini sorgulayan arkadaşlara da bu güzel bir e, yanıt oldu. Sonsuza kadar Faruk ve e, Deniz diye bir kolyesi var boynunda.
Şimdi bu çift kötü günde, hani iyi günde kötü günde değil, kötü günde birbirlerini hiç bırakmadılar.
İşte, işte nişanlısı da geliyor.
Özellikle Faruk Bey bir kez daha Deniz'de çıkmışken o da seyrediyordur muhakkak. Tekrar tekrar bir kadın olarak, erkekler o kadar nankör ve vefasız ki. O yüzden de çoğunu genelleme yapmayalım ama genelinde böyle. O yüzden e, hasta bile olsan, e, en ufacık bir şey ya- yaşasan onu bile çekmek istemiyorlar. Gripte bile uzaklaşıyorlar.
Evet.
Her zaman bu örneği veriyorum. Faruk Bey çok büyük bir vefa örneği gösterdi. Bütün erkeklere, hani karısı kanserken gidip evlenenlere falan hepsine.
Örnek olsun diye, değil mi?
Hepsine örnek olsun.
Gerçekten.